Bugün Morphy'nin Evans Gambiti ile bir oyununa bakacağız. Tek farkla ki bu sefer siyahlarla oynayan Morphy ve Evans Gambit'ine karşı oynuyor. E4, E5, at F3, at C6, fil C4, fil C5. Beyazlar Napolyon Marache. Bu oyun 1857 yılında oynanmış. Bir yıl önce Napolyon Marache New York şampiyonu olmuş. Yani boş oyuncu değil ve bu noktada B4 ile o dönemlerin popüler sistemi Evans Gambit'ine giriyor. Biz Morphy'yi Evans Gambiti ile oynarken sık görmüştük ve çok güzel şekilde kazanıyordu hızlı gelişimle inisiyatifi alarak. Peki hep şu merak ediliyor. Yani bu büyük oyuncular ters renkle oynadıklarında rakip gambit yaptığında nasıl oynuyorlar acaba? O tür oyunlara çok sık rastlamıyoruz. Şimdi bu merakı biraz gidermeye çalışacağız. Derler ki bir gambiti çürütmenin en iyi yolu onu kabul etmektir. Morphy de fil alır B4 yapıyor. Evans gambitinin fikri elbette C3 yapmak ve sonra örneğin şimdi fil C5 gelirse D4'ü tempo ile sürmek, merkezde iki piyona sahip olmak. Siyahlar E alır D4 yapmak zorunda kalınca C alır D4'ten sonra beyazların merkezde iki piyonu var. Veya burada rok atıp da devam edebilir. Çünkü D alır C3'e, fil alır F7, şah F7, vezir D5 ile çifte tehdit var. Ama gel gör ki oyunda Morphy fil C5 değil de fil A5 oynanıyor. Yine o dönemlerin bilindik bir hamlesi fikir. D4 yapınca beyazlar, ki şimdi yapıyor. E alır D4'ten sonra beyazlar hemen C alır D4 yapamaz. Bu noktada beyazlarla oynayan Marache E5 sürüyor. Normalde Morphy'nin kendisinin oynadığı hamle hızlı gelişim, hatta Evergreen Herdem Yeşil Partisi'nde de görmüştük. Böyle oynuyordu Anderssen. Orada siyahlar D3'te piyonu geri vermeye kalkınca beyazlar saldırısına devam etmişti. Ve hatta Fischer'in de D alır C3'ten sonra oyunu vardır. Vezir B3'te devam edilir. Morphy'nin burada fil A3'lü oyunları var. Ama burada şimdi beyazlar E5 sürüyor. Hep şu sorulur. Açılışları nasıl daha iyi oynarım? Açılış öğrenmem lazım. Açılış videolarına bakmalıyım. Açılış kitaplarına bakmalıyım. Bu tür sorular geldiğinde benim önerim, büyük olasılıkla siz oyun ortasını iyi oynayamıyorsunuz. O sebeple önce açılış değil oyun ortası çalışın olur cevabım genelde. Gerçekten de mesele sadece hamleleri ezberlemek değil. Diyelim açılışları ezberlediniz siyahla ve şimdi rakip E5 yaptı. Bilmediğiniz bir hamle. Eğer sizin temel satranç bilgileriniz yoksa, oyun ortanız yeterince güçlü değilse doğru hamleyi bulamazsınız. İşte size sorayım, bu noktada acaba Morphy ne oynamış olabilir? Videoyu durdurup düşünebilirsiniz.
Ve çok uzatmadan siyahın hamlesini veriyorum. Morphy burada D5 oynuyor. Yani tempo ile merkeze piyon getiriyor. Aslında zor mu? Değil. Yani yaptığınız şey fil isteyerek merkeze piyon getirmek. Ama burada eğer örneğin siyahlar ezbere gelişim hamlesi yapsaydı at G7, at G5 ile F7'yi tehdit edecekti. Rok sonrasında vezir H5 çifte tehditle beyazlar oyunu kazanırdı. İşte bazen basit hamleleri felakete de yol açabilir. Bu sebeple Morphy'nin D5 sürüşü oldukça mantıklı. Şimdi eğer fil B5 giderse gelişime devam, at E7, at alır D4 sonrasında rok ve siyahlar iyi konumda çünkü hala piyon fazla ve gördüğünüz gibi gelişimde iyi. Siyahlar son hamlesini attı, rok atmış durumda, 3 tane aleti gelişti. Beyazların sadece 2 aleti gelişmiş durumda. İşte beyazlar D5 sürüşünden bir kez daha fille oynayıp vakit kaybetmemek için almayı tercih ediyor. Ama arada şöyle bir fark var. Beyazlar alıyor, siyahlar da alıyor ve hızlıca gelişiyor. Reti'nin Satrançta Büyük Ustalar ve Modern Görüşler kitabında bundan sıklıkla bahsedilir. Nedir o? Değişmelerle gelişme olgusu. Şimdi beyazlar rok atmış. At G E7, at G5. Şimdi burada tipik romantik dönemin anlayışı görülüyor. O neydi o anlayış, saldırı anlayışı? İlk fırsatta saldırı yapmak. Yani yeterince gelişmiş misin? Konumun saldırı için elverişli mi? Bakmadan o dönemlerde hemen saldırgan oynarlardı. Evet, biz de saldırgan oynamanın önemini vurguluyoruz hep ama hangi durumlarda saldırgan oynamak? Eğer saldırınız rahat bir şekilde püskürtülecekse ve sonuçta rakip iyi olacaksa o zaman o saldırıya başlamayın. Şimdi beyazlar rok atmış, F7 piyonunu tutmuş. Elbette buradan gerçekleşecek bir gelişim, beyazlar iki aletini verdiği için bakın şimdi aldı diyelim, aldık, aldı, aldık. Yani şu olsaydı vezir H5 şah çekip bu fil de boşta olsaydı, çifte tehdit yapsaydı bu vuruş yapılabilirdi. Ve bu tür vuruşlar muhakkak incelenmeli ki taktik fırsat veriyorum diye. O yüzden alıştırma çözmek, soru çözmek önemli. Ama bu noktada devam yok ve baktığımızda siyahlar son hamlesini yaptı. Beyazlar konumda sadece rok atmış ama siyahların gelişmiş aletlerini görüyorsunuz. Peki nereye gitti bu gelişim tempoları? Beyazlar vakit kaybetti. Atıyla ikinci kez oynadı. Piyonla piyonu aldı, vezir tempoyla çıktı ve dahası gelişmiş fillerini, filini ve atını. Yani bu ata iki tempo harcadı. Bu file bir tempo harcadı, bir de vakit kaybetti. ED6 iki tempo. 4 tempoyu bir tempoyla değişmiş oldu.
Şimdi devam edelim. Burada fil D3 geliyor. Yine romantik dönem anlayışı. Tehdit yapayım diyor. Durmadan tehdit. Yani sanki rakip görmeyecekmiş gibi tehdit veya tehdit dediğimde önlem alamazsa üstün konuma geçerim düşüncesi. Ama dikkat edersiniz fille bir kez daha oynadı ve Morphy fil F5 geliyor. Bakın nasıl engelledi, yeni bir aletini çıkarak. Tabi bunda şöyle bir sıkıntı var. Sıkıntı değil aslında ama dikkat edilmesi gereken nokta. Beyazlar fil alır F5 yaptıktan sonra at alır F5'e, fil A3 ile şiş var. Belki de beyazlar buna güveniyordu. Morphy vezir G6 kaçıyor. Fil alır F8. Şimdi neyi alacağız? Atı mı alacağız? Fili mi alacağız? Elbette Morphy atı alıyor. Tempo ile alıyor diyoruz. Çünkü şu anda fil istekte ve fil A3'e gitmek zorunda. Yine bir hesap yaparsak şimdi siyahlar son hamlesini yaptı. Karşılıklı 15'er hamle yapıldı. Beyazların 4 aleti gelişmiş durumda. Pardon, siyahların 4 aleti gelişmiş durumda. Beyazlarınsa bir tek fili A3'ten çıktı ve işe yaramıyor. Ve şimdi hamleye bakın, fil C1. Tam komedi, bu fil çıktı A3'e, F8'e gitti, A3'e gitti, C1'e gitti. Morphy nasıl gelişilirin dersini verirken beyazlar da açılışta nasıl gelişmemeyi başarabilirsinizin adeta gösterisini yapıyor ama acı bir gösteri tabii. Şimdi vezir G6 kaçıyor Morphy ve fil F4. Sanki bu fil hiç tempo kaybetmemiş gibi F4'ten çıkıyor. Ama beyazlar hem bir sürü piyon fazla, şimdi sayamıyorum, hem de gelişimde çok üstün ve kalesini de tempoyla geliştiriyor kale D8 oynayarak. Vezir C2 oynayınca at C D4, vezir E4 oynayınca şimdi harika bir diyagram. Evet, size soruyorum, oyunun da son hamlesi siyah oynar kazanır. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. En etkili hamle ne? Konum kazanç da artık rakibe nefes aldırmayacaksınız, elini uzatacak. Evet, büyük olasılıkla gördünüz. Çok sıra dışı bir hamle. Hamle at G3. Adeta atların gazabı. Şimdi vezir boşta. Vezir alır G6 yapınca ki oyun böyle bitmiş. At D E2, şah ve mat. Atların gazabı başlığını hak eden güzel bir oyun. Gerçekten iki atın bu şekilde mat edilmesine çok rastlanmaz. Gerçi ben Morphy'nin çok benzer bir şekilde başka bir oyun kazandığını görmüştüm ama sadece diyagram olarak vardı. Büyük olasılıkla kayda geçirilmeyen hafif partideydi. O diyagramı saklamışlar. O öncesi olmasa da yani bir insanın hayatında iki kez bu temanın gelmesi çok ama çok ilginç. İşte Morphy gambitlere karşı nasıl oynanırın, gelişim üstünlüğünün nasıl kullanılabileceğinin güzel bir dersini veriyor. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videoları kaçırmamak için abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere, iyi günler.